Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra kanalımıza hoş geldiniz. Birçok kişi sordu. Parantez içerisinde bir kişi. Uzun zamandır video gelmiyor diye. O video bakalım bugün gelecek mi? Bu yarış şu an güzel olacak mı olmayacak mı bilmiyorum ama elimizden geleni yapacağız. Brezilya'da online bir yarış, yaklaşık 8 kişilik bir yarışta polden başlıyoruz. Muhtemelen bizi bekliyorlar. Hayır, 2 kişi daha bekliyormuşuz. Arkamızda dizildiler. Brezilya'da 9 kişilik bir yarışmış. Bakalım neler getirecek bize. Kalkış her şey. Fena olmayan bir kalkış ancak çok seri geliyor. 18 turluk bir yarış bu arada.
All right, we're looking good so far.
Bakalım neler getirecek bize bu yarış. Rakibimiz sıralama turunda işte fena olmayan bir derece yaptı. Biz tabii daha iyiydik ama rakibimizi gerçekten yüksek bir yerde görüyorum ben. Brezilya'nın efendisi kim olacak? Talisca mı Alex mi göreceğiz hep beraber. Rakibimiz bizden kopmadı, arka taraf koptu. Arka taraf 4 saniye oldu bile.
Halen bir saniye civarı koruyor. Az önce rakibimiz en hızlı turu bizden almıştı. Bu sefer kendimizi tüm sektörlerde geliştirerek geliyoruz. Bakalım alacak mıyız tekrardan? Ve alıyoruz.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Tabii ki bu yarış daha pitlere sahne olacak. Her şey var bu yarışta. Rakibimiz Aledah 4. Gerçekten hatırı sayılır bir şekilde performansını koruyor derken 2 saniye oldu fark bir anda adama. Yolladın nazarı. Ve kendimize de yolladık. Duramadık burada.
The car behind is dropping back. We're seeing a gap form.
2 saniye oldu ancak 2,5 olurdu şurada hatayı yapmasak.
2 saniye. Fark halen 2 saniye. 5. turda bitirdik. 1.5 rakip ERS'yi fullledi, sonuna kadar açtı. 1.5 saniye indirdi. Biraz da biz açalım o zaman ERS'yi. Pitten çıkanlar var. Umarım zaman kaybına sebebiyet vermezler.
Fuel is looking really good. You're managing it well.
Oyun Ghost verecek mi bakalım. Verdi Ghost'u zaten blue bayrak olduğu için. Bu arada rakip de hatamızdan faydalandı ve geldi, 1.2 saniye indirdi farkı. Adamdan göremiyorum ki frenlemeyi. Yol verin kardeşim, alo.
We're approaching the pit window. You'll be on the mediums.
Hah, ver DRS.
Full course caution. The safety car is out. Keep an eye on the delta. You need to keep it positive to avoid a penalty.
Ve güvenlik aracı.
Slow down.
Ve güvenlik aracı girdi.
Maintain positive delta.